Hakikaten öyle. Hele ki birazdan ilk sırayı, ilk koltuğu dolduracak öyle bir isim var ki nasıl anlatırım bilmiyorum. Şimdi bazen yaşadığınız coğrafyaya, bulunduğunuz toprağa sahipseniz, daha doğrusu kendinizi ona ait hissediyorsanız oradan çıkan güzelliklerle de gurur duyuyorsunuz. İşte İhsan Oktay Anar, ana dilimle okuyabildiğim için çok mutlu hissediyorum kendimi. İsimler çoğalabilir ama net bir şekilde ilk akla gelen isimlerden birisi geldi. Hanımlar, beyler, Cem Yılmaz.
Sağ olun. Sağ olun çocuklar. Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Çok mutlu ettiniz, gerçekten öyle. Hem bizi hem seyirci.
Benim altyazım açık mı?
Efendim?
Altyazım açık mı benim?
Hemen açarız.
<laughs> Çok teşekkür ederim İhsan.
<laughs> Nasıl istiyorsanız.
Herkese iyi yıllar diliyorum. Türk televizyonlarında en sevdiğim programa adımı yazdırdım aylar önce. Bugüne kısmet. <laughs> Çok mutlu oldum çıkmasına.
Denk geldi, güzel oldu.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok bekletmek istemiyorum sizi. Hemen rakiplerinizi çağırsam olur mu? İster misiniz?
Ha, o zaman çok bekleriz.
<laughs> Fakat bugün bir değişiklik yapalım istedik efendim. <laughs> Gruptan birinin abisi de bizimle birlikte yarışmaya katıldı. Sağ olsun kabul etti. Sayın Can Yılmaz, alkışlarınızla. <laughs>
Harf alayım. Lazım olacak.
Abim olduğu için bir tane sesli harf verdim. Yanında bulunsun.
Sağ ol.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Allah'a şükür.
Pek Ben de iyiyim, çok iyiyim.
Siz de iyisiniz.
Yani böyle olur da kötü olur mu? Pek yarışmaya aşina değilmişsiniz.
Değilim, evet.
Ama hiçbir sıkıntı yok, merak etmeyin. Sizden önce 3 kişi yarışacak, yolun çakılını dikenini temizleyecek.
İki.
Efendim?
İki kişi.
2 değil, 3.
Ben de var.
Ha, sen de mi varsın?
<laughs> İsterseniz de hemen başlayalım. Ne dersiniz?
Buyurun.
O zaman
Abim kazandıktan sonra televizyon alacağına söz verdi.
televizyondan fazla televizyon alacağım.
Evet.
Kanal mı?
Hayır hayır.
<laughs>
Olabilir.
Yarışıyor muyum?
Nasıl isterseniz. Cem Bey'e bir alkış. Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Eksik olmayın. Cem Bey'le birlikteyiz.
Evet.
Başlangıcı yaptığınız için de çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Genellikle ilk sırada yarışmak için biraz sıkıntılı der diğer yarışmacılarımız ama siz
Evet. Vallahi ben bu programı dediğim gibi çok yakından takip ediyoruz ailece.
sağ olun.
Bilmemenin erdemi üzerine bir örnek olmaya çalışacağım. Yani <laughs> kaç para toplamda kazanılıyor?
9800'e kadar çıkabiliyoruz.
İyi akşamlar.
<laughs>
İnşallah alırım.
Beklenti ne yönde? Kaç puan yaparım diyorsunuz?
Samimi söylüyorum gerçekten bilmeme üzerine. Yani hep beraber eğlenelim diye buradayım. Tabii o klasikleri de söylemeden edemeyeceğim. Ekran başındaki gibi değilmiş.
Değil mi? Burası farklıymış.
<laughs> Evet, burası çok farklıymış.
14 tane soru hazırladım.
Evet.
4 harfli cevaplarla başlayacağız. 10 harfli cevaplarla bitireceğiz.
Evet.
Söz dizisi dediğimiz zaman 2 kelimedir.
Evet.
Hazırım dediğiniz anda girelim.
Ay, ne diyorsun? Yürümeyeyim.
Arkandayım. Yani arkandayım.
Arkandayım. <laughs>
Sen alamazsan ben alırım.
Evet. Tamam, başlayalım.
Başlasın o zaman.
Hayırlı uğurlu olsun. Yeni yılda inşallah nice güzel programları olsun. Hepimiz için güzellikler diliyorum. 4 harfli başlıyoruz.
Bir de alkış istiyoruz. Uğur olsun. Cem Bey'in ilk sorusu efendim. 4 harfli bir cevabı arıyorlar. Harfleri <laughs> hazırladı elinde. Gelsin de görelim bakalım. Nasıl bir soruymuş? Diyor ki hastane, ev, fabrika gibi yerlerde kullanılmış ve kullanıcının artık işine yaramayan maddelerin tümü.
Atık.
Olabilir. Durdursak mı? Durdurdular. 7 saniye içerisinde atık cevabını verdiler. Sonuç 400 puan. Şahane.
Bak, daha hiç harf kullanmadım ha. <laughs> Dikkat et. Çok iyi.
İkinci soru yine 4 harflidir.
Hep böyle devam etsin.
Şahane. Gelsin de görelim. Nasıl bir soruymuş? Diyor ki siyasal anlamda Avrupa ve Kuzey Amerika için kullanılan bir sözdür. 4 harflidir. Siyasal anlamda
Evet. Batı.
deriz. Doğru cevap mı? Kesinlikle öyle.
İhsan Bey şu anda ne kadar yattı hesaba?
800 lira.
Ah iyi tamam. Her eve dönebilir miyiz diye.
Olur olur. Bununla birlikte 4 tane puanlara çıkacak inşallah.
Evet.
Biraz böyle üzerinde oynanmış şakalı bir kelimedir. Buyurun gelsin.
Pek anlamam ama. <laughs>
Yüzgöz olunmuş serbest ekonomi yanlısı. Serbest ekonomi, onun yanlısı, yüzgöz olunmuş.
Liboş?
Hiç harf almadan 1500 puan daha. 1300 kasa.
Hayret, hiç de hayatımda olmayan bir kelime yani. Evet.
4 harfliler bitti. 5 harfli cevapları da bitirmek üzereyiz. Dördüncü sorumuzdur efendim. Bir an önce gelsin. Genellikle güneş ve yansımaların sebep olduğu bir tür gündüz düşü.
Evet. Serap?
Aynı zamanda bir kadın ismi. Serap 500 puan daha kazandırdı Cem Bey'e.
Çok özür dilerim. Mola alabilir miyim?
Buyurun, buyurun. Lütfen.
Baba bize de bir şey bırak ya.
Evet, tamam da yani 1000 lira oldu şu anda.
Al al. Al gidelim.
Kaçalım mı?
Al gidelim yeter.
Gidelim mi? Biz karar verdik, 1000'i alıp gitmek. <laughs> Aile.
Evet.
Nasıl olsa bir şey kaybetmeyeceksiniz. Buyurun gelsin.
Şimdiye kadar, şimdi de mi 5?
Hayır. Beşleri bitirdik, 6 harfli cevaplardayız.
Evet.
Bu beşinci sorunuzdur. Buyurun gelsin efendim. Yine tek bir kelime. Diyor ki, yakışık almayan, uygun görülmeyen tavır ve davranışlarda bulunan kişi. Böyle kişiler için kullanılan bir söz ki sıfat olarak daha çok kullanılır. Bir harf alalım isterseniz.
Tabii ki. Durdurup alamıyor. Durdurup alıyorum.
Sizin canınız nasıl isterse. Bir N harfi. Sonuna bir ek almış. N'den sonrası ek aslına bakarsanız.
Yakışık almayan, uygun görünmeyen tavır.
Tavır ve davranışlarda bulunan kişi. Böyle kişilere ne denir? Olmadık yerde olmadık şeyi söyleyen.
Ha. Serap?
<laughs> N'den sonrası ek.
<laughs> O çıkmıştı. Evet.
Hani bir şey yok bunda.
Yakışık almayan.
Ne nokta nokta adı.
Densiz.
Nedir efendim?
Densiz.
Densiz 500 puan değerindedir.
Liboş, densiz.
Yok.
Tanıdık birine doğru gitmiyor değil mi?
Hiçbir yere doğru bir mesaj göndermiyoruz.
<laughs> Tamam.
Mesela bakın bundan da bambaşka yerlere mesajlar çekilebilir ama biz gayet masum bir şekilde hazırladık. Buyurun gelsin. Diyor ki alafranga hamsi ezmesi.
Ha, ançuez.
Bilmiyorum, siz söyleyin. Nedir efendim?
Ançuez.
Ançuez. 600 puan değerinde 2900 kasa.
<laughs> Kalk, kalk gidelim.
Bu gidişat 9000'e doğru. Hemen bence vazgeçmeyin. Bu arada küçücük bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Genellikle ilk 7 harfli cevapla birlikte 2000 puanı görürüz yarışmada.
Evet.
Siz 6 harfli cevapları daha yeni bitirdiniz. 2000'i aştınız bile.
Evet.
Süre derseniz 3 dakika 25 saniye, 1 dakika bile harcamamışsınız. Yarısı bitmek üzere.
Evet. Sağ olun. Çok kolay soruyorsunuz.
Ha hiç de kolay değil, her zamanki gibi.
Ançuez yani çocukluğumuzdan beri değil mi?
<laughs> Buyurun. Bu daha bize yakın bir yiyecektir. Ançüez'den daha bizden bir yiyecektir. Gelsin. Seyyar ızgaralarda hazırlanan halk köftesinin halk ağzındaki ön adı. Nokta nokta köftesi.
Tükürük.
Olabilir. 7 harfli. Bizim aradığımız cevap mı? 3600.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Yer miyiz birer çeyrek?
Çıkışta inşallah.
Evet.
9800'ü aldıktan sonra. Buyurun gelsin efendim. Mastarla bitiyor. Şöyle soruluyor. Ucu sivri bir şeyle veya elle hafifçe itmek.
Dürtmek.
<laughs> Olabilir. Güldüğüme bakmayın.
Harf alayım bir tane.
Buyurun gelsin. Mastardan geldi.
<laughs> Olmadı.
Bence cesur olmakta fayda var.
Evet evet. Dürtmek.
Aynen öyle. 600 puan değerinde 4200 oldu kasa.
Daha önce de sordum bu soruyu, sıkıntı yarattı da ondan dolayı. Yani çabucak bildiniz, ona sevindiğim için güldüm. Ne oldu efendim?
Elimdeki harflere bakıyorum da ne var diye.
Boşa getirmişsiniz.
Hiç kullanmadım.
Hiç kullanmadınız vallahi. A var, Z var.
Feza.
<laughs> Belki buradan başka bir kelime yaratabiliriz.
Buyurun.
Gelsin mi bir diğeri?
Buyurun.
Biraz dolaylı bir soru. Cem Bey'in ilk 8 harfli cevabı. Gelsin görelim. Ticari söz düellosu.
Harf alayım.
Buyurun gelsin.
Durdurabiliyor muyum? Yok.
Cevap verecekseniz durdurursunuz tabii.
Evet.
P harfiyle başlıyor. Ticari söz düellosu.
Harf alayım.
Ü değil U yalnız o. <laughs> Duello.
<laughs> Duellosu. Almak zorundayım bir tane daha.
Alırız. Gelsin bir tane daha. Şimdi bir durup düşünelim. Zamanımız çok zaten.
Evet.
Yani alışverişte yapılan söz düellosu. Alışverişteki söz düellosu. Satıcı ve alıcı arasındaki söz düellosu olsa olsa pazarlıktır.
Evet. Pazarlık.
500 puan kazandırır.
Çok süre yedim. Çok süre harcadım.
2 dakika 32 saniye var. Toplam sürenizin yarısından fazlasına sahipsiniz. 5 tane soru kaldı.
5 soru kaldı. Evet.
Gayet güzel devam ediyor. Melez bir tabir. Yarısı bizden, yarısı Yunanca kökenli. Tek bir kelime oluşturmuşlar.
Epoksi.
<laughs> Değil. Şöyle bir şey. Gelsin. Diyor ki büyük şehir anlamına gelen melez bir tabir.
Metropol.
Yarısı bizden.
Yarısı bizden.
İki kelime yan yana gelmiş, bu kelimeyi oluşturmuş. Kelimelerden biri bizden, ta Orta Asya'dan getirmişiz. Bunu da komşudan almışız, Yunanlılardan.
Kent.
Ekide.
Kent.
Nasıl bir kent?
Mega kent.
Olabilir. 8 harflidir mega kent. Durdursak mı?
Evet. Mega kent.
Mega kent. 800 puan değerinde.
Ha. Çok özür dilerim.
Buyurun.
Yayıncılık kurallarına belki aykırı olabilir. Bence abimin tansiyonuna baktıralım.
Estağfurullah.
Para kalmadı kasada. Nereye çekiliyor?
Neden efendim? Neden?
Kalmadı, para kalmadı.
Daha yüksek puan alabilirsiniz.
Peki.
Kolay değil miydi sorular?
Belki.
Kulağa hoş geliyor.
Kulağa hoş geliyor. 8 harfli cevapları bitiriyoruz şu soruyla birlikte. Yabancı kökenlisini vereceğim, Türkçesini sizden isteyeceğim. Rafineri sözünün Türkçe kökenli karşılığıdır. İki kelime yan yana gelerek bu kelimeyi oluşturmuştur yine. Bir küçük yardımım olsun mu?
Buyurun hocam.
Fabrikanın Türkçe karşılığı üretim evi.
Rafineri.
Fabrika üretim evi ise rafineri ne olabilir?
Rafineri. Harf alayım.
Gelsin görelim.
Mevi. Rafineri.
Yaygın yabancı dolum.
Dolum.
Doldurmadan önce başka bir şey yapıyorlar Cem Bey orada.
Doldurmadan önce bir harf alayım.
Bir tane daha. İnşallah sondan gelmez. Gayet güzel.
Olabilir. Aa, evet, evet, evet.
Önce bir ham geliyor. Bunlar önce onu böyle süzgeçten, filtrelerden.
Anladım, anladım. Arıtma evi.
Ah.
Emin miyiz? Evi ise sonda 3 tane boşluk var. M harfiyle bitiyor ilk kelime demektir.
Ha.
Vazgeçmeyin o bulduğunuzdan, onu azıcık değiştirin.
Arıtım.
Yani tamamı arıtım evi 700 puan değerinde.
Arıtım evi.
Bu kadar.
Öztürk.
6200. 3 tane soru kaldı geriye. 2900 puan değerinde o 3 soru. 6200 puandasınız.
Evet.
2900 daha 9100 puana kadar çıkabiliyorsunuz. Hiç harf almazsanız zaten 9800'e ulaşabilirdiniz.
Evet.
Yani çok başarılısınız efendim. Buyurun gelsin. Diyor ki uygun, mütenasip, yaraşan anlamlarında erkeklere yönelik bir iltifat sözü olarak kullanılan bir kelimedir.
Uygun, mütenasip, yaraşan.
Yaraşan, yanıma yaraşıyor.
Erkek. Almak zorundayım bir harf.
Süreniz var. 100 puan fazla kazanalım da 0 saniyeyle bitirelim. Bulursunuz bunu. Tek kelime, sonunda ek var, 9 harfli. Erkeklere yönelik bir iltifat sözü.
Uygun.
Yani kadınlara güzel denir.
Evet. Erkeklere de namütenaip.
<laughs> Hadi bir harf.
<laughs> Ne bileyim. Evet.
Süremiz azaldı çünkü. Bir harf istediler. En olmadık yerden.
<laughs> Evet gerçekten.
Bir tane daha.
Yaraşan.
Yanıma yaraşıyor. Koluma takar gezdiririm bunu.
<laughs> Koluma takar gezdiririm. Hiç öyle bir erkek olmadı.
<laughs> Bir tane daha, süre çok azaldı.
<laughs> Onun için.
Bir harf daha.
Uygun evet.
Nasıl bir adam? Müsaade.
Aman efendim yakışıklı.
Yakışıklı, 700 puan değerinde. Yanıma yakışıyor.
Ya yaraşan evet. Ama insan çok arkadaşlar çok uzak olduğum bir sıfat yani onun için. Yani yakışıklı.
Bir de zaten iltifat gibi bile değil aslında. Yani ben olmazsam sen hiçsin diyor.
Evet, evet, yakışıklı. Bana uygun anlamı.
Bana uygun anlamında. İki kelimeden oluşuyor. Mema diye bitiyor. Mekmak diye değil.
Evet.
Sokak jargonu diyelim. Biraz eskilerde kaldı. Onu da söyleyelim. Uzun bir soru, dikkatle okuyalım.
10 saniyem var. Çok zor.
İki soru daha var. Hallederiz. Erken basarsınız. <laughs> Diyor ki efsanevi bir Hollywood aktörünün adından yola çıkarak afili bakış atmak anlamında kullanılan tabir.
Clark çekme.
Clark çekme 1000 puan değerinde 7900. Şahane. Son sorudur, son cevaptır.
Son soru mu?
Aynen öyle.
Tam ısınıyorduk ya.
<laughs> Daha yeni alışmıştık.
Hay Allah. Hay Allah.
Yine iki kelimeden oluşuyor. Yine birleşik kelime. Yan yana yazılıyor. Arada boşluk yok. Biraz gerilerde kaldı bu. Artık unutuldu. Metrolarımız, metrobüslerimiz var.
Aha.
Buyurun gelsin.
Gerilla tipi toplu taşıma aracı.
Of be.
Harf gelsin mi? Bir tane harf.
Harf lütfen.
5 saniye, 4 saniye, 3 saniye.
Bir tane daha.
Durduralım artık Cem Bey. 1 saniye kadar durdurduk. 2 tane K. Çok kritik yerlerden geldi ikisi de.
Evet.
Gerilla tipi toplu taşıma aracı. Yolcuyu iki kelime.
2, 2, 2. Kaptı kaçtı.
Kaptı kaçtı, 800 puan değerindedir. 9000 olmadı olsun. 8700.
Çok teşekkür ederim.
Çok da başarılıydınız.
Sağ olun.
Gerçekten öyle. Biraz uğraşmaları gerekecek sizi geçmek için.
Teşekkür ederim. 8700.
700.
Teşekkür ederim.
Şahanedir. Alkışları duyalım.
Sağ olun.